Belli bir güçler var.
İzmir İl Damızlık Birliği Başkanı Ahmet Kocaağa son günlerde konuşulan çiğ süt fiyatları düşüyor mu konusuna açıklık getirdi.
Biz onların karşısında bu şekilde direniyoruz. Direndiğimiz tekrar sizlerin vasıtasıyla kamuoyundan paylaşıyoruz.
Başkan Kocaağa sütün taban fiyatının Damızlık Birliği'nde iki lira seksen iki kuruş olduğunu açıkladı.
Üreticimizin herhangi böyle bir olduğu sorunda biz sütü almaya hazırız. Biz İzmir Damızlık Birliği olarak konsey fiyatı devletin açıkladığı iki T L seksen kuruş. Biz iki T L seksen iki kuruştan alarak iki seksen beşe kadar alıyoruz. Simental sütü de yağ farkı olduğu için onu üç T L'den alıyoruz. Ama ee, biz bunu Kasım on beş'ten bu tarafı sürekli bu fiyatlardan ödüyoruz. Piyasada şu an aldığımız duyumlara göre süt fiyatlarını bir takım e, sanayici fiyatları geri çektiğine duyumlar alıyoruz. Ama elimizde daha netleşen bir şey yok. Burada ben sizlerin aracılığıyla şunu duyurmaya çalışmak istiyorum. Biz e, tabanı iki seksen iki, bu da hani beş yüz kilo ve altı, işte beş yüz kilo ile bin kilo arası e, iki seksen üç, bin kilo ile bin beş yüz kilo arası iki seksen dört, bin beş yüz kilo üstü de iki seksen beş olarak alıyoruz. Bizim bu alımımız şu an devam ediyor. Bu fiyatlardan mağdur olan üreticimiz varsa lütfen bizim irtibat bürolarımıza müracaat etsinler, bir telefonla arasınlar, bizim alım ekibimizle görüşülür. Biz üreticimizin sütünü bu rakamdan aşağıya almak istemiyoruz. Hatta üstünü satmak istiyoruz ama şu anda şartlar onu el vermiyor. Biz e, fiyat piyasaya düşmesin damızlık bir olarak bunu hazırız ve sütü de alıyoruz. Böyle bir sütte düşme sorunlar olan üreticilerimiz varsa memnun olmayan bütün üreticilerin sütlerini almaya talibiz. Bir telefon kadar yakınız.
Bazı sanayicilerin daha düşük fiyat almalarının sebebi yine süt bolluğu mu başkanım?
Şimdi aslında süt bolluğu da yok. Şöyle mevsim itibariyle bahar hayvanlar çok yeşillediği için sütlerimiz artıyor. Hayvanların verim dönemi biraz artıyor. Ama Haziran ayından sonra bu sütler havaların ısınmasıyla, yeşilliğin, baharın bitmesiyle süt azalır. Bu yani doğal olarak yani azalır. yüzde on, yüzde yirmi azalma olur bütün çiftliklerde. Havaların sıcak olmasından dolayı. Ama şu an hiçbir süt kalmış değil. Hatta devlet de burada kota açtı. E, süt tozu. E, süt tozunu da gönderebiliyorlar. İ-, ithalatı, ihracatı açık. Zarar dedikleri bir şey yok ama şimdi işte Nisan ayındaki süt konseyinin toplanma durumu vardı. E, bunu bahane ederek piyasayı çökertmeye çalışan e, belli bir güçler var. Biz de onların karşısında bu şekilde direniyoruz. Direndiğimiz tekrar sizin vasıtasından kamuoyundan paylaşıyoruz. Üreticimizin herhangi böyle bir olduğu sorunda biz sütü almaya hazırız.